Diyoruz.
Uzungöl'e tabii ki hayatım. İnek Hanım'ın bu haftaki bütün planında Uzungöl varmış. Cumartesi günü Uzungöl'de geçireceğiz.
Evet.
Haftaya da Batum'a mı gitsek?
Aa, çok iyi olur.
Gürcistan'a. Olur, neden olmaz?
Gerçekten mi?
Uzungöl kadar yakın bize. Vira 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 havşaga.
Böyle konuşuyor.
Şimdi Trabzon'un Güzide ilçesi Çaykara'ya ve oradan da Uzungöl'e gideceğim. Uzungöl, Haldezi Deresi'nin önünü heyelan kapatması sonucu oluşan bir gölümüzdür. Heyelan gölümüzdür. Araplar orada ne buluyor anlamadım. Gidiyorum geliyorum bir şey bulamıyorum. Araplar bir şey buluyor orada demek. Bu sefer dedektörle gideceğim. Araplar bayağı para kaybetmiştir. Dolar, euro ya da altın. Bim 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 derim bim bim. Bim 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 derim bim bim. Çünkü kalabalıktan hiçbir şey anlamıyor insanlar.
Evet, Araplar gidince derken kendi ülkelerine gidince.
Araplar Araplar Uzungöl'ü sahiplendiği için biz daha sonralardan gidiyoruz. Ne, ne zaman Araplar e, Eylül gibi e, ülkelerine dönüyorlar.
Hı hı.
Yani gelecek arkadaşlara da o yönde tas tasfiyede bulunmak istiyorum. Ta
Tavsiye.
tavsiyede bulunmak istiyorum. Özür diliyorum. Dilim sürçtü. Çünkü ya en güzel zaman şimdiki zaman. Arap olmayan zaman güzel zaman. Araplar esnaf açısından iyi oluyor ama yerli gelen turist açısından hiç iyi değil. Yani oturamıyorsun bir yerde, çok kalabalıklar. Yemek yeme kültürleri farklı. Ya, yani Müslüman Müslümanı iğrenmez ama yani insan eliyle değince birinin karşısında, karşısında biri eliyle yemek yiyince otomatikman tiskinti geliyor.
Evet.
Anlıyor musun? Midem
Şu anda Çaykara'ya girdik. Neden? Bisküvi almak için. Diyet bisküvi. En sevdiğim. Bakalım. Sevdiğim. Hayır.
İstanbul.
Böyle yan...
İzleyicilere sormak lazım böyle nasıl görünüyor.
Burası ne oluyor şimdi?
Burası buranın mahallesi.
Hmm, Taşkıran Mahallesi.
Dayı sahibi olanlar işte ev sahibi olanlar, arazi sahibi olanlar hemen şey yapıyor. Otel, kafe. Buradaki turistlerden faydalanıyorlar.
Hmm.
Genelde ev yapan çok nadirdir.
Yani burada ev yapıp ne yapsın?
Yani nasıl yapar? Ee, ekstra yapar. Oteli vardır, ev yapar.
Hmm.
Yani günlük kiraya verebileceği daireleri vardır.
Güzel.
Ondan sonra ev yapar. Yoksa niye yapsın ki? Dediğin gibi.
Aynen.
Yani bu kadar fazla turistin geldiği bir yerde. Ee,
Evet, çok fazla aşırı Arap geliyor turistler. Buraya akın ediyorlar.
kalmaz. Evet. Konaklama sıkıntısı olan bir yerde.
Evet, yukarısı daha şey böyle evler var ama hep kiralamışlar mesela, Araplar kalıyor, değil mi? Az sonra göreceğiz. Ya. Bu yol Uzungöl'e çıkıyor. Yani şu anda tam olarak Uzungöl yolundayız değil mi?
Evet, az kaldı.
Kamera sabit durmadığı için video sallanıyor ve yerler taş yol. Bu sarsılmadan dolayı çok bilmiyorum. Maalesef yapacak bir şey yok. Şu anda.
Ve Uzungöl'e hoş geldiniz. Burayı her açıdan çekiyorum şu anda. Manzarayı alalım.
Ses orası daha güzel.
Asıl çıkmamız gereken yer neresi? Burada güzel olan yer.
Yukarısı güzel, yukarısı da güzel. Aslında ama bu tepede bu göl üstten aşağı daha iyi görünüyor.
Hı hı.
Burayı yürüme çıkmayı tercih ediyorum. Arabayla da çıkabiliriz. Biraz dik ama yorulacaksın.
Bakacağız. Evet, o tepeye çıkacağız. Daha yüz metre gelmişiz. Bu tarz eski evlere bayılıyorum. Evet. Buradan böyle dolanıp çıkabilir miyiz peki yukarı?
Bakacağız.
İnsanlar evlerini şey yapmış diyorsun. Pansiyona çekmiş. Yani paraya çekmiş.
Kalacak yer
Hı hı.
kalacak yer
Hı hı. Efendim? Evet. Şu çok güzel video çektiğim anladı ve içeri girdi. Şimdi bayır çıkacağız. Zirveye ulaştığımda, ki ulaşabilirsem oradan çekeceğim. Çekiyorsam bilin ki ulaştım. Yılmadım.
Bayır çıkıyoruz.
Evet.
Evet. Aşağıdan gösterdiğim yere yürüyerek çıktık işte. Uzungöl'ü bir de buradan bakalım, görelim. Harika.
Yani de çakma markalar satıyor. Tom Ford'un ne işi var burada?
Ha. Prada.
Buraya bayilik mi verecek yani bu marka? Bak şu şeyi çok satıyorlar.
Hayır, turistik yer olunca belki de.
Bak şu şey var ya.
Ne?
Evet, on, ondan çok satıyorlar.
Hmm. Bayilik değil de mesela yurt dışından getirip sat satıyorlar ya.
Ha, bak bunlar da Polonya işinden. Polonya var. Bunlar başka. Abi herkes aynı şeyleri satıyor.
Hmm. Baksana.
Aynısını şeyde de var.
Evet. Çok tatlı geleneksel şeyler.
Şurada da var. Kuklalar var. Ve
Evet, inceleyelim onları da. Aa, kukla. Çok severim. İnanmıyorum. Bundan alalım mı? Güzel. Tepsiler. Güzelmiş aslında ve fiyatı da bence buraya göre uygun. Geldi bana. Şey, sepetin içinde fındık var ya. Hani belli. Bunlardan biz hediye olarak götürmüştük.
Uzungöl'le bağdaşmıyor ki fındık.
Bunlar daha büyükmüş.
Uzungöl'le bağdaşmıyor fındık.
Yani bunu versinler bari.
Şey yani yazısı önemli değil de. En azından bakayım. Hmm. Şu mesela.
Ne şu?
Trabzon. Evet. Evet. Bu da güzel. Şu da güzelmiş. Bez
Hı hı.
Çok güzel tatlı kokmadı mı? Aşırı.
Şu halka tatlısı var ya, ondan kokuyor sanki.
Hmm, ama taze olduğu için güzel kokuyor galiba. Yoksa çok sevmem halka tatlıyı. Bunlar çakma değil mi?
Hı hı.
Şunlar peki?
Onlar da.
Ama gerçek gibi duruyor.
Yok. Burada gerçek hiçbir şey satmıyorlar. Genelde hep çakma markalar satıyor. Tom markaların ne işi var burada?
Ha. Prada.
Buraya bayilik mi verecek yani bu marka? Bak şu şeyi çok satıyorlar.
Hayır, turistik yer olunca belki de.
Bak şu şey var ya.
Neyi?
Evet, onu ondan çok satıyorlar.
Ha. Bayilik değil de mesela yurt dışından getirip sat satıyorlar ya.
Kolonya bak. Bunlar da kolonya işine. Kolonya işine var. Bundan fazla. Abi herkes aynı şeyleri satıyor.
Hmm. Baksana.
Bunun aynısını şeyde de var.
Evet. Çok tatlı geleneksel şeyler.
Şurada da var. Kuklalar var. Ve
Evet, inceleyelim onları da. Aa, kukla. Çok severim. İnanmıyorum. Bundan alalım mı? Çok güzel. Tepsiler. Güzelmiş aslında ve fiyatı da bence buraya göre uygun. Geldi bana.
Şey, sepetin içinde fındık var ya. Hani belli. Bunlardan biz hediye olarak götürmüştük.
Uzungöl'le bağdaşmıyor fındık.
Bunlar daha büyükmüş.
Uzungöl'le bağdaşmıyor fındık. Yani Uzungöl şunlar bağdaş.
Şey yani yazısı önemli değil de. En azından bakayım. Hmm. Şu mesela.
Ya da şu.
Trabzon. Evet. Evet. Bu da güzel. Şu da güzelmiş. Bezdum. İleride daha çok.